Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Disk, balata, fren hidroliği ne varsa değişecek. Ama nasıl değişecek? Gene duramadık yerimizde.
Selam.
D D S Performans Doğukan abi sağ olsun bize şöyle bir güzellik yaptı. Abi şöyle bir açalım. Şu malları bir gösterelim ya. Şöyle hava kanallı ve delikli diskimiz var artık.
Vallahi öyle.
Önlere bunları takacağız birazdan. Şöyle detayları göstereyim. Çok güzel be. Bunlar neyi sağlıyor? Fazla ısınmamasını sağlıyor. Buralardan havalar orta kısımdan çıkıyor. Bunlar da tahliye gibi böyle düşünebilirsiniz. Sonrasında şurada şeyin spacer'ları var. <laughs> Mert'in spacer'ları var. Şurada da bir tık daha yumuşak bir e, balata tercih ettik. Bunun da sebebi neydi abi?
Yumuşak balata her zaman için e, diskin yüzeyine daha iyi tutunur. Daha iyi tutunan e, balata da şey yapar. Fren performansını senin arttırır.
Aynen.
Fren belki balatanın ömrü kısa olur ama e, kesinlikle yüzde on, yüzde on beş daha performanslı bir frenleme sağlar.
Ama daha e, performanslı. Bir de mesela normalde delikli olmasaydı belki bir tık daha sert seçebilirdik.
Evet.
Ama hani zaten fazla ısınmayacak. O yüzden bize de sıkıntı çıkarmayacak.
Aynen, fazla ısınmayacak. Isıyı daha rahat tahliye edecek. Güzel bir fren hidroliği setup'ı da seçtin. R B F altı yüz yani piyasada bulabileceğin en iyi belki de şey fren hidroliği.
R B F altı yüz altmış seçtim. Evet.
Yani hidrolik ısınır, e, balata ısınır, disk ısınır.
Aynen öyle. Çünkü bir iki, bir iki kez fren yaptığımda şey yapıyordu.
O, o şişmesi tamamen senin işte hidroliğin ısındığı için hidrolik e, şeyini kaybediyor orada.
Şişiyordu artık, titriyordu böyle. Evet.
Özelliğini kaybediyor. R B F altı yüz altmış bu konuda cidden başarılı.
Evet. Abi üç yüz elli derece, dört yüz derece kaynama noktası var.
Tabii daha yüksek sıcaklıklarda şey yapıyor. E, ne yaptık? Biz de diskleri deldik. Diskleri delince işte burada yüzey alanını arttırdık. Burada da hava kanalları açtık ekstradan. Zaten orijinali hava kanalıdır ama ekstra kanallarla iç, arka, iç ve dışın e, hava sirkülasyonunu arttırdık.
Hı hı. Evet. Zaten Orhun'da var hava kanallı ve delikli disk.
Evet.
Onda ısınmıyor. Benimkiler ısınıyor, onun ısınmıyor.
Aynen öyle. Yani şeyde bas çek bas çek de çok daha iyi olacak araba.
Anladım. Şöyle göstereyim ön tarafı da. Şu an durum bu, zaten bitik. Balata da bitik, disk de bitik. Bu birazdan efsane bir görünüme kavuşacak. Bir de performansa kavuşacak tabii ki. O zaman abi sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim, güle güle kullan.
Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Ayağına sağlık, eyvallah.
Evet, iki C R'ye geldim. Şimdi yavaş yavaş işlemlere başlayacağız. Randevu saatim üçtü. O yüzden bir yirmi dakika falan erken geldim. Şu arabanın işlemi bitsin herhalde, sonra ben varım. Evet, şunu alacağız. R B F altı yüz altmış. Fren hidroliğinde en kalitelilerden bir tanesi değil mi abi?
Yani normal standart araca konulabilecek en kaliteli fren hidroliği.
Aynen öyle. Şöyle neredeydi? Evet. Standart arabalar için bayağı bir fazla değer yani. Çok sıkıştırması <laughs> lazım.
Aynen. Ama R B F çok çok daha fazla.
Anladım.
Yanlış bilmiyorsam R B F Formula üç, Formula iki, Formula Renault serilerinde falan kullanılıyor.
Hmm. Abi kırk beş kırk, kırk elli derece fark var arada.
Tabii tabii.
Kaynama noktasında. Güzel, bayağı güzel. Biz şunu tercih edeceğiz. beş nokta bir de gayet güzel. Ben bunu alacaktım da. Mert abi dedi ki yok dedi, sana dedi şunu koyalım. Böylelikle R B F altı yüz altmışa döndük. Durumlar böyle. Evet, önünü de kapattılar. Mert abi sanırım hidrolin değişmesi için şu makine lazım.
Aynen.
Değil mi?
Bunu genelde kullanmıyorlar. Anam babam usulü değiştiriyorlar hidroliği.
Hmm.
Bazı araçlarda biz de mecbur.
<laughs> Abi sen, senin de boyun uzun.
Benim <laughs> ya abi sen <laughs> bu ara Serhat'ın bazı videoları da ben çekiyorum.
Tutunca şöyle göğüse geliyor, sonra kaldırıyorum falan.
Şöyle tutuyorum hani kendimde göreyim diye.
<laughs>
Abi Cedi'yi anlıyorum şimdi falan. <laughs> Ya bu şöyle bir sisteme sahip. Yukarıdan hidroliği buradan pompalıyor.
Evet.
Basınçla gönderiyoruz. Aşağıdan da vakumla çekiyoruz merkezlerin. Dördünden ayrıca hava alınıyor.
Hı hı.
Tam değişim bu şekilde sağlanıyor. Ha, bazı araçlarda aparat yetersizliğinden işte özellikle bir Kore Japon araçlarında falan zorlandığımız oluyor ama genelde bir problem yaşamıyoruz.
Hı hı.
Tam değişimi de yüzde yüz sağlıyor.
İyi bakalım. Anladım. Şöyle girmiyor. O yüzden şimdi krikoyla kaldıracaklar, öyle yapacaklar. <laughs> Fazla basıp olman. Aslında ben şey getirecektim de takoz unuttum. İki gündür aklımdaydı.
Yiyip duruyor. Hiçbir şey yok arabasının.
Hmm.
Düzgün yanla dedim. Babası yanındaydı, bir şey de diyemedim.
Pimpirikli ya o da.
Tutamadım.
Şöyle diski göstereyim. Biraz sıcak tabi. Disk bitmek üzere. Balatalar da şöyle. Onlar da pedi iyice incelmiş. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi güzelim diğer sıfırları takacağız.
Eski disk, yeni hava kanallı ve delikli disk. Şöyle göstereyim. Şuradaki yeni disk, şey yeni balata, şuradaki de eski balata. Resmen bitmiş ya. Şu an tamamdır.
Demire değil.
Diski de balatayı da taktık. Zaten şu Doğukan abinin yapmış olduğu flaşör, yani spacer. Bayağı güzel bir görüntüye kavuştu ya. Hem de daha performans olacak. Şu an hidrolik çekildi. dört lastiğinde, dört tarafında hidroliği şu an bitmiş durumda. Birazdan rodajını falan yapacağız disk ve balatanın. Hani şu duman muhabbeti var ya, duman atma muhabbeti. Onu yapacağız. Şimdilik arabayı tekrardan toparlıyoruz. Bu arada kullanılan ürünler şöyle. Ferrodo'nun diskleri. Braxis'in bu biraz daha yumuşak bir pet. Şöyle balatası. Tabi bir de Motul R B F altı yüz altmış fren hidroliği. Bundan iki tane zaten yeterli oluyor. bir litre civarında oluyor. beş yüz mililitre, beş yüz mililitre. Bunlar böyle. Jantlar da takıldı. İçeriden göstereyim. Tabi şu gri mat görünüm gidecek birazdan, rodajı yapıldığında. Ama şimdilik görüntü böyle. Şimdi rodaja geldik arkadaşlar. <clears throat> Sert fren. <laughs>
Son bir kez daha yaptık mı tamam.
Şu an dumanlar çıkıyor mu peki, görüyor musun?
İnince çıkar. İstersen ileride
Aynen, bir duralım.
şu sağ çektim
Şimdi bir bakalım.
Kokular geliyor.
Oo, kokular geliyor, evet. Umarım görüyorsunuzdur dumanları. Şöyle göstereyim. <laughs> Zaten koku efsane. Kokuyu artık gösteremeyiz yani. Ona yapacak bir şey yok.
Hava kanalı uzun olduğu için fazla duman çıkmadı. Normalde daha çok çıkıyordu.
Hmm.
Disklerden kaynaklı.
Anladım. Tamam.
Şimdi yolda soğutalım.
Evet, rodajı tamamladık. Şimdi tekrardan dükkana geldik. Şöyle göstereyim. Evet. Arabamız renk falan kalmadı aynen. <laughs> Parlaklaştı. Fazla duman çıkmadı da acayip koku vardı ya. Evet, arabanın rodajını da bitirdik arkadaşlar. Tüm işlemleri de tamam. Başka da bir işlem kalmadı.
Evet arkadaşlar.
Sağ olasın abi. Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Arabanın tüm işlemleri bitti. Video da buraya kadardı. iki C R'ye çok teşekkür ederim. Doğukan abiye çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmza Volkswagen'e çok teşekkür ederim. Sağ olasın abi tekrardan.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada Enes de orada. <laughs>